Evet arkadaşlar, bir Dark Riddle macerasıyla yine birlikteyiz. Bugün farklı bir şey deneyeceğiz. Kimin üzerinde deneyeceğiz? Bekçinin üzerinde değil arkadaşlar. Şu anda bekçiye küçük bir deneme yaptım ama o değil. Lan hayırdır bugün niye herkes Minecraft modunda ya? Bugün bekçinin canı arkadaşlar Minecraft karakteri olmak istemiş. Minecraft'ta bekçi herhalde bu ya. Oğlum işi gücü yok bu adamın ya. Ne güzel ya. Ekmek elden sigortadan iki tane tur atıyor şurada var ya. Dünyanın parasını alıyor galiba, bilmem ki. Şimdi arkadaşlar bir şey deneyeceğiz. Ne deneyeceğiz biliyor musunuz? Evet, bir arkadaşımızın, evet, Kamado Tanjiro. Arkadaşlar şu isimlerinizi lütfen kendi isimlerinizi koyun da ben de burada oku-, oku-, okurken şey olsun ya. Gerçek isminizi duyalım. Evet arkadaş diyor ki ee, şu donat arabası var ya, onun içerisinde arkadaşlar şey var. Dark Riddle böyle şiş dediğimiz ve özel sim-, şeyleri, sembolleri ortaya çıkardığımız bir oyun var. Onu beş kere üst üste yaparsak evet, başlıkla ilgili bir animasyon çıkıyor dedi. Bu arada Dark Riddle aşağı atlıyor, ona bir atış yaptık. Kanka duyun beni.
He, merhaba.
Ne merhabası? Beni görüyor musun? Kime diyorsun lan merhaba şu anda?
E, ses var. Görüntü olmasa da olur ya.
Şimdi geldim. Gel bakayım buraya, ne yapıyorsun içeride? Şş, ne yapıyorsun? Bugün çok boştasın galiba.
He, sen, sen- ay ne yapıyorsun be?
Al bakayım sana. Ne demek ne yapıyorum?
He, gıdıkladım biraz ha.
Bugün çok önemli bir sırrını ortaya çıkaracağız Dark Riddle.
Dur kamerayı kapatacağım.
Anam kırdı kamera. Ulan kırma kamerayı oğlum. Bir kamera kaç para sen biliyor musun?
He,
Çabuk şunu dü-, düzelt çabuk. Hadi. Heh.
bir daha.
Hayır bir daha falan yok arkadaşlar. Şimdi beş tane sembol var biliyorsunuz. Şimdi şu sembollerden bak, bunu görmedi. Dark Riddle normalde bu sembolleri kapatmaya çalışıyor. Biz onu tarayamıyoruz böyle. Ama biz onu bir şekilde halledeceğiz. Şimdi bunu beş kere üst üste yapacağız ama bir kısmını beraber yapalım arkadaşlar. Ondan sonra hızlandıracağız çünkü beş tanesi birden biraz uzun sürebilir. Ve çok gizli bir şeyin o-, ortaya çıkarmış olacağız. Ne, ne o? Uzay başlığı.
He,
Dark Riddle bilmiyoruz zannetme. O uzay başlığının ne işe yaradığını ben biliyorum mesela.
kim biliyor? Yok yok.
Neyi yok?
Yanlış görmüşsündür.
Yok yok, yanlış falan görmedim. Şimdi üçüncü semboldeyiz.
Ben takarım onu kafama.
Ya çekil oradan. Bak hemen ayağın altında bir sembol var. Çekilir misin? Arkadaşlar onu, onu şoklamamız lazım ki. Ha, nerede, nerede, nerede? Abi şurada, şurada bir yerdeydi. Nereye gitti o? Vay çakal.
<laughs> Sildim sildim.
Al sana. Üzerine basınca siliniyor galiba. Dur bakayım. Hemen tekrar oraya geçelim. Şu kameraları dolaşalım. Gelme gelme. Şok. Aa bak üzerine bastı ya.
<laughs> Bak gördün mü?
Olsun, ben de şokumu verdim. Onu bu tarafa çekelim. Bu işi şimdi hızlandıracağız arkadaşlar. Gel bakayım. Al bakayım şoku. Sen de bakalım üzerine durabiliyor musun? Hadi bakalım. Hadi görelim bakalım.
Ya ama bu hile.
Hile falan değil. Buna el becerisi deniyor.
Hadi bir tane kaldı.
Onun nerede olduğunu sen de bilmiyorsun değil mi? Evet şurada arkadaşlar ben gördüm şu anda. Evet tara tara. Abi şu taraf. Lan nereden gördün sen onu?
He, dikildim.
<laughs> Lan var ya armut ağacı gibi dikiliyorsun ya. Gel buraya sen. Seni bir şok.
Armut ağaçları böyle mi dikiliyor?
Evet yetişemeyecek bak arkadaşlar. Yetişemeyecek ve evet.
Koştum, yetiştim.
Yetişemedi ne yazık ki.
Yetişemedim ya.
beşte beş yaptık şimdi. Arkadaşlar bu neymiş? Ödül. Bir tane de e, şey ödül açtırıyor. Ne ödülü? Skin ödülü.
Evet, şimdi bunu tekrarlayalım. Arkadaşlar bu, bunu yapan kaç kişi var? Evet, sağ olsun. Yorum yapan arkadaşımız bana bunu söyledi. Ben daha önce bunu neden kaçırdım onu bilmiyorum. O küçük animasyonu ben bir yerde görmüştüm ama bilmiyorum. Şimdi şunu hızlıca yapalım abi. Duvarda var. Her seferinde arkadaşlar sembollerin yeri değişiyor.
Herhalde. Ne zannettin? Aynı yere mi koyacağız zannettin?
Dur bakalım dur arkadaşlar, heyecanla neyi bekliyorum şu. Ya çekil oradan ya.
Merdivende.
Bu uzay başlığının olayı nedir ya? Yani çok merak ettiğimiz bir şey. Bak bakalım nasıl öğreneceğiz, çok merak ediyorum. Şu duvarda var bir tane.
Sıkı takipçilerim var. Aferin ha. <laughs>
Ee, bizim abonelerimiz, kankalarımız çok kaliteli insanlardır. Her şeye dikkat ederler.
Bak gördün mü merdivendekini?
Gel gel gel. Şu şoku şurada verelim. Allah yine
Ha, yetişemedin.
Evet, tam merdivenin ucunda şok verecektim. Biraz elim şey oldu ya. Bir saniye geciktim. Şimdi o hissetmeden. Gel bakayım. Şimdi, şimdi gel bakalım. Aynı şey olacak mı? Hadi bakalım. Heh.
Ha, ay, ama olmaz ya.
Bu dördüncü sembol. Evet.
Kandırdın.
Öyle. Biz adamı böyle trolleriz. Beşinci nerede? Şu anda şimdi beşincinin peşindeyim. Şu anda nerede olabilir arkadaşlar? Evet. Şurada. Evet. Sağda sağda sağda. O ayılana kadar hemen. Ha, görmedik saf direkt. Heh. Şimdi ikinci turda geçtik arkadaşlar. Diğerlerini şimdi hızlandıracağım. Hatta sonuncusunu atlayabiliriz. Çok uzun sürebilir. Evet. Heyecanla bekliyoruz. Çok heyecan. Aa, bu odada iki tane var. Bu odada iki tane var arkadaşlar. Bu birinciye. Şu tarafa yetişebilir miyiz ama onu görmüştür Dark Riddle. Masanın altında var bak. Aa, onu görmedi. Duvarda var. Olsun. Her odada iki tane olsun, süper. Artık göremiyorsun galiba.
<laughs> Artık kafam karıştı.
Ben görüyorum senden önce.
Nerede ne var? Karıştırdım iyice ya.
Evet, masanın altında var bir tane. Kamerayı kırdı. Olamaz. Kamera kırınca şok ve şey veremiyoruz arkadaşlar. Sembolü tarayamıyoruz. Son üç tane kaldı. Son üç taneden sonra arkadaşlar çok gizemli uzaylı başlığının evet sırrını öğreneceğiz. Şuradakini tarayabilir miyiz abi? Aa, oluyor uzaktan da. Güzel. üçte. Evet. Şu duvarda var bir tane. Yer değiştiriyor. Bu sembollerin de bir anlamı var arkadaşlar. Belki bunları çözebiliriz. ChatGPT'ye falan versek sembollerin anlamı nedir acaba ya? Uzaylılarla bir iletişim. Uzaylıca.
He, hepsinin bir anlamı var.
Evet, bunu sen, senden öğreneceğiz arkadaşlar. Şu masanın üzerindekini tarayabilirsek bu iş tamam. Evet. Orada S ve I mi yazıyor yoksa Ü mü yazıyor anlamadım.
Selamun aleyküm diyor.
Aa, o da olabilir. Evet, sonuncuyu da başarmış olduk. Şimdi bakalım arkadaşlar Dark Riddle. Evet, şu skin şeyini ödülünü de alalım. Ne? Mavi beyaz adam. Bundan bende var ya. İstemiyorum. Aa, başlığı koyuyor kafasına.
Aha.
Şimdi yapay zeka devreye girecek arkadaşlar. Bakalım. Evet, şimdi itiraf edecek.
Aa.
Dark Riddle gitti şu an. Kafa gitti. Aa, kafa gitti. Adam kafayı yedi la. Aa, geldi.
Bu başlığın sırrını sadene ben biliyorum.
Sadece sen mi biliyorsun? Biliyor oğlum, açıklasana.
Bu başlıkla tüm uzaylılar benim emrimde.
Aha, bunu tahmin etmiştim ben. Uzaylılar dediğim bu mu lan? Bunlar ne lan? Sokak karıncası gibi. Uzaylı karıncası. Arkadaşlar ben bunu biliyordum. Ya zaten tahmin etmesi çok zor değil. Uzaylı başlığı ne işe yarar? Uzaylıları kontrol edebiliyor. İstediği... Vay be. Arkadaşlar. Uzaya çıktığımız zaman Dark Riddle'la iyi anlaşmamız lazım. Çünkü bütün uzaylıları o kontrol ediyor. Demek ki uzayda hayat var. Bunun en büyük ispatı Dark Riddle'ın kendisi. Bu başlık nerede? Burada. Ben bunu kafama taksam ben de, bende de olur mu ya? Dark Riddle, bunun bir komutu var mı ya? Açıl susam açıl bir şey diyor musun buna?
Ha, tabii o benim kafamı tanır.
Dur, aa, dur. Senin kafana kare kafasın şu anda. Her türlü kafana uyuyor mu senin ya? Şurayı kır. Al lan. Bir tane şeyle vurdum. Tavayla vurdum. Şu camı kırmak istedim ama olmadı. Dur. Oo, bir tane.
Senin beyninle benim beynim bir mi?
Benim beynim bir, bir tane. Senin? Lan niye yakalayıp duruyorsun? Dur.
Ya benim de bir tane, ikimizin beyni aynı değil işte.
Senin beynin bir kare şu anda.
Beni tanıyor bu.
Kim tanıyor?
Kafalık.
He, kafalık tanıması için bir şey olması lazım. Oğlum D N A, M N A bir şey olması lazım.
Beyin beyin.
Ben, bende de kafa var.
Parmak izi.
Parmak izi mi? Senin parmak izin kafanda mı?
Elimde.
Elinde değil mi? Aferin lan. Ayak, ayak parmağının izi mi yoksa normal el parmağı izi mi?
<laughs> Elimdeki neyse odur işte. Dalga geçme benimle.
Şimdi işimiz bu, ne yapalım ya? Eğleniyoruz burada ya. Zamanımızı güzel geçirelim ya.
Tamam, titreterek eğleniyorsun zaten.
Evet şimdi
<laughs> Şaka yaptım, korktun mu?
şaka mı yaptın? Ya bu nasıl bir şaka ya? Her şeyi öğrendik şu anda. Bütün senin gizemlerini çözeceğim. Evet, yapay zekaya seni konuşturtturduk, haberin yok senin.
Gizem kim?
Gizem. Aa, bu kız. Yok ya, bu kızın adı Elif de. Elif. Bugün parkur mu? Bu sevdiğim parkur değil benim ya. Yok, şu parkurun şu sol tarafını kullanayım. Şu evin üstüne çıkma. Bakalım oradan evin üstüne çıkabilecek miyiz? Evet. Buradan gidiyor ama ben bunu daha defalarca yaptım. Bir tanesini beceremedim, o da hiç çıkmıyor. Mary ne yapıyorsun kız?
Şeker yiyorum, ne yapacağım?
Şeker mi yiyorsun?
Okul başladı.
Allah'ım. Okul başladı. Senin burada ne işin var? Saat kaç? Servis almadım seni daha.
Geldim eve.
Eve geldin. Ha. Peter amca. Sen gitmiyor musun ilkokula? Peter amca ilk, ilkokulu terk dediler de o yüzden diyorum. Şimdi sola doğru gitsek gidebiliyor muyuz abi? Şu Dark Riddle'ın Aa, en tepede. Ağaç tepesine bakalım ne kadar yükseğe çıkabileceğim. Evet şimdi Dark Riddle beni gördü galiba. Evet şu an evin çatısındayım. Gördü mü görmedi? Aa, şuradan bekçiyi şoklayabilir miyiz arkadaşlar? Böyle bir atış yapabilir miyiz? Evet şu an sniper abi. Ben tamamen şu an keskin nişancı oldum. Abi şuradan bir tane. Hop! O abi bu nasıl yaptım bunu ben de bilmiyorum ha. Tam bir sniper oldum. Ben sniper olarak doğmuşum ya. Şimdi şu ağaç evin en yüksek tepesine çıkıp oradan Dark Riddle'ı şişlemeye çalışacağım. Şu an çıkmıyor tabii dışarı. Evet. Bugün bir sır öğrendik arkadaşlar. Böyle yorumlar yapın arkadaşlar. Hani oyunda şu sırrı çözebilir miyiz? Şöyle olunca böyle oluyor. Benim bilmediğim şeyler varsa mutlaka söyleyin. Şu ağaca atlayacağım şimdi. Hop. Atlayamadık. Şey atladık. Tamam dur şuradan oraya atlarız. He.
Şu en tepeden Dark Riddle'ı görmeye çalışalım. Onu bir gözleyelim bakalım ne yapıyor. Gel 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 gel. Aa, ayağın dibine geldi ama arkadaşlar haksızlık. Evet, şuradan bir atış yapıyoruz ve ayağından vurdum.
Ay.
<laughs> Benim nerede olduğumu bilemezsin. Hayatta tahmin edemezsin.
Kim attı ya?
Kimse atmadı, kimse atmadı, kimse yok. Evet arkadaşlar. Bugünkü Dark Riddle maceramız bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Ben şu tam ağacın tam ucuna düşmeden düşmeden yapabilir miyim? Lan düşme dedim ya. Olsun. Bugün güzel bir sırrı ortaya çıkardık. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.